Sinemaya 1960'lı yılların başlarında Suat Yalaz'ın Karaoğlan filmiyle başladınız.
Hı hı.
Nasıl oldu Karaoğlan filmine başlamanız?
Suat Yalaz gazetede yayınlanan Karaoğlan'ı filme almaya karar verdi ve bir yarışma açtı. Yarışmaya bir sürü müracaat oldu ama aralarından pek birini beğenemedi. O sırada benim ismim geçmiş tiyatroda Ankara'da Kartal diye birisi var diye ve Ankara'ya geldi. Piyesimi seyretti ve gazeteye çağırdı. Karaoğlan sensin dedi. <laughs> Ben de ondan önce gelen film tekliflerini hep reddetmiştim. Bir konservatuvar mezunu olarak ve tiyatro oyuncusu olarak sinemayı çok büyük görüyordum ama iyi şeyler yapılmadığını zannediyordum. Yanılgı içindeydim. En yüksek paraları istiyordum ve 3-5 defa 1959'da talebeliğimden beri 65 senesine kadar İstanbul'a götürdüler beni ve her seferinde anlaşamadık. Hiçbir seferinde anlaşamadık.
Sonunda Karaoğlan sizi
Sonunda Karaoğlan gelince ben de birazcık galiba akıllanmıştım. Karaoğlan'ı da resimli roman olarak takip ediyordum ve severek, beğenerek okuyordum.
çok çizgi üstü ve güzel bir resimli roman.
Çok güzel, çok güzel bir dünya kurmuştu Suat Yalaz. Bu sefer teklife evet dedim. Ne ücret istersiniz deyince de siz neyi münasip gördünüzse dedim ve iş bağlandı.
Camoka! Güvendiğin dağları kar bastı. Şimdi yalnız kaldın karşımda.
Ben de bu anı bekliyordum Karaoğlan. Tam bana göre bir hasımsın.
Öyleyse kolla kelleni Camoka. Geliyorum!